Bakara suresinin 3. ayetinde onlar gayba inanırlar denildiği halde iman esasları arasında niçin gayba iman yok?
Şimdi burada وَالَّذ۪ينَ يُؤْمِنُونَ بِالْغَيْبِ diyor. Bil gayb, gayba inanırlar değil. Oradaki elif lam, Arap dilini bilenler için söylüyorum, muzafın ileyh'ten ıvazdır. Yani imanları kalplerinde, kalpten inanırlar demektir. Bizim meale bakarsanız oradaki bütün açıklamaları da görürsünüz. Kalpten inanacaksınız. Gayb dediğiniz hakkında bilginiz olmayan bir şeydir. Hakkında bilginiz olmayan şeye nasıl inanırsınız? Allahü Teala bu konuda çok sayıda ayet indirmiştir. Ama ben şurada kısa bir özet olması açısından size Bakara suresinin 260 ve devamı ayetleri şey yapayım. Yani Allah burada İbrahim Aleyhisselam bize örnek vermiş. Bakın mesela gaybe inanırlar dediğimiz zaman görmediği şeye, bilmediği şeye inanıyor olması gerekiyor. İbrahim Aleyhisselam Allah'a diyor ki, Ya Rabbi ölüleri nasıl diriltiyorsun onu bana gösterir misin? Allah da diyor ki sen inanmadın mı? Elbette inandım. Ama kalbim mutmain olsun, tatmin olsun istiyor diyor. Bakın kalbinin tatmin olmasını istemesi Allah tarafından hiçbir şekilde ayıplanmıyor. Sen gayb bilmediğin şey olmaz. İman kalptedir. Onun için gayba iman değil, kalpleriyle inanırlar meselesi bizim derslerimizde sürekli anlattığımız gibi İslam aleminde hikmet kaybolduğu için ayetlere doğru mana verme imkanları da kayboluyor. Yani böyle ayetler arası bağlantı kuramıyorlar. Neyse. O da Allahü Teala da diyor ki 4 tane kuş al, onları kendine alıştır. Sonra onları kes, her bir dağın tepesine bir parçasını koy, sonra çağır, sana koşa koşa gelecek. Ne demek? Allah işte ölen tüm canlıların işte vücutları paramparça olacak, şu olacak ama tekrar o vücut parçacıkları bir araya gelecek ve yeniden yaratılacaklar. Zaten birçok ayetlerde var. Şimdi burada diyor ki her şeyi tabii açık net bir şekilde orada görüyor. Şunu da bil ki diyor Allahü Teala çok güçlüdür, bütün kararlar doğrudur. Ve Allahü Teala bakın İbrahim Aleyhisselam'ın bu isteğini kabul ediyor. Eğer gaybe iman diye bir şey olsa böyle bir ayet olmaz. Zaten iman da esas olan kişilerin bilmesidir. Ben çok iyi bileceğim ki orada şey yapayım. Mesela işte Cenab-ı Hak Ali İmran Suresinin 86. ayetinde Allahü Teala şöyle buyuruyor.
Keyfe yehdillahu kavmen keferu ba'de imanihim. İnandıktan sonra kafirlik eden, yani inancının üstünü örten. Ondan sonra ve şehidu enne rasule hakkun, Resulün ve onun getirdiği kitabın hak olduğuna şahitlik etmiş olan. Mesela Allah'ın Kur'an-ı Kerim'in doğru olduğuna şahitlik etmiş. Böyle bir kimseyi o ve ca'ehumul beyinat, ona açık ve seçik ayetler gelmiş. Böyle bir kimse kafirlik ederse Allah nasıl onu yola getirir? Peki bakın açık net bir şekilde ayetler gelmiş. İnanmış. Kur'an-ı Kerim'in hak olduğunu, Resulullah'ın, Allah'ın Resulü olduğunu çok net bir şekilde görmüş, kavramış. Böyle bir kişiyi Allah nasıl yola getirir diyorsa, bütün bunları birleştirdiğiniz zaman o gaybe iman diye bir şeyin olmayacağı, kişinin iman kişinin kalbinde, o kalbindedir, başka bir yerde olmayacağı çok net bir şekilde ortaya çıkar. Ve şeyde işte İbrahim Aleyhisselam'la ilgili olan da gördük. Dolayısıyla insanın gerçekten mümin mi kafir mi olduğunu Allah'tan başkası bilemez kesin olarak. Münafıkun suresinin ilk ayetlerini okursanız görürsünüz ki Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'in hayran kaldığı kişilerin münafık olduğu, kafir olduğunu Cenab-ı Hak açıkça bildiriyor ve en büyük düşman olduğunu da bildiriyor. İşte bütün bunları birleştirdiğin zaman o vellezîne yu'minûne bil gayb, yani yu'minûne bi gaybihim demek olur. Başka bir anlam olmaz. Yani kalplerinden, yani kimsenin bilmediği yerde inançları vardır. Yani o da Allah'tan başkasının bilmediği kalpleridir. Başka bir anlamı yoktur bunun. Evet.